Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, beş on bir Mayıs haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, Güneş Boğa burcunda yolculuğunu devam ettiriyor. yirmi yedi Nisan'da doğan Boğa yeni ayı ışığını bu hafta büyütecek. Artık bir hedefimiz varsa netleşmeye başlıyor, görünür hale gelmeye başlıyor. Kişisel girişimleriniz, aşk hayatınız, romantik konular, çocuklarla ilgili konular Güneş tarafından aydınlatılıyor. Pazartesi günü Ay Aslan'da olacak. Mars da Aslan'da. Biraz kontrol edemediğiniz harcamalarınız var. Evet, özellikle pazartesi günü akşam saatleri, gece saatleri de bu finansal konularda yönetmekte zorlanabilirsiniz. Hani biraz fazla harcama olabilir ya da risk alma eğiliminde olabilirsiniz. Özellikle piyasalara, yatırımlarınıza da daha dikkatli yaklaşmakta fayda var. Salı ve çarşamba Ay Başak'ta olacak. Bu iki gün sizi duygusal anlamda dengede tutabilir. Biraz daha geleceğe daha iyimser bakmanız, biraz uzun vadeli vizyonlarınıza odaklanmanız mümkün görünüyor. Eğitim konuları, öğrenciler için akademik konular verimli. Seyahatleriniz olabilir ya da seyahat planlamalarınız olabilir. Daha çok yurt dışı, yabancı kültürler, uluslararası işlerle ya da medya, internet, sosyal medya üzerindeki aktivitelerle daha yoğun ilgilenebilirsiniz. Perşembeden itibaren ise Ay terazide olacak Cuma, cumartesi gecesine kadar. Venüs ve Merkür Koç'ta haftanın genelinde. E, bu da biraz hani hafta ortasından itibaren sanki ebeveynlerle ilgili konuların, aileyle ilgili dinamiklerin öne çıkabileceğini işaret ediyor. Onlarla ilgili sorumluluklarınız olabilir ya da aile içerisinde böyle bir organizasyon yapmanız gerekebilir. Ev, yuva gibi konular, toprak işleri, gayrimenkul, belki bir taşınma konunuz var ya da evde yapılacak işleriniz var şu anda. Ee, işte ev dekorasyonu olabilir, tadilat olabilir, yaza hazırlık dönemleri olabilir gibi gibi. Hani bunlara daha fazla böyle bir odaklanabilirsiniz. Ve pazar günü Ay Akrep'te olacak. Aynı zamanda on iki Mayıs'taki dolunayın, Akrep dolunayının enerjilerini de güçlü bir şekilde hissetmeye başlayacağız. Tutkulu bir dolunay bu. Gizli olan konuların aydınlanacağı, biraz duygularımızı yönetmekte zorlanabileceğimiz bir dolunay. Sizin için sosyal alanlarda, arkadaşlarla ilgili konularda ya da parasal konularda güçlü etkiler ortaya çıkabilir bu dolunayla beraber. E, tabii ki dolunaylarda duyguları yönetmek zordur. E, sürprizler olabilir. Bu yüzden sakin kalmakta, daha sağduyulu olmakta fayda var. on bir Mayıs aynı zamanda Anneler Günü. Şimdiden tüm annelerimizin de Anneler Günü'nü kutluyorum. Evet, ne diyoruz? Gökyüzünde ne varsa yeryüzünde o var. Astroloji bize yolu gösteriyor. Ancak o yolu yürüyecek olan biziz sevgili oğlaklar. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta dilerim. Hoşça kalın.